Merhaba, bugün donmuş böğürtlen yiyeceğiz. Bakalım tadı nasıl?
Arkadaşlar, ben dayanamadım, yedim. Çok güzel. Elim hep böğürtlen oldu.
Oldu. Ne yapıyorsun?
Ben buna bakın.
Ha. İnşallah geçer. Geç. Geçmiyor.
Sabunlayacağım ben.
Bakın, ay, özür dilerim. Şöyle Haribo'nun. Ne oldu? Haribo'nun bu cips yiyeceğini yiyoruz. Bence ha, bakın paketi de bu şekilde. Yemekten sonra böğürtlenli şey deneyelim mi?
Ne?
Böğürtlenli. Böğürtlenli yoğurt.
Ne? Ne?
Böğürtlenli yoğurt. <laughs> Ha? Moing, moing, moing.
Ben de yiyeceğim. Arkadaşlar, ben bir tane reklam görmüştüm galiba, bu kavunlu.
Olabilir. Benim videom bitti. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.
Bay bay.